Çok teşekkür ederim Seyfi Bey. Yani ben ne yapacağımı bilemedim. İyi ki varsınız.
Yeni bir şey mi oldu?
Size de zahmet veriyorum. Biliyorum şehirdeki durumu, neler olduğunu işte. Bir de Hilal'in sapı.
Öyle söylemeyin Hilal Hanım. Yani sizi üzen, ağlatan her neyse benim de meselem artık.
Ben bu kadarını beklemiyordum.
Neyi?
Yani bunu kimse bilemez. Memenin altındaki yaraya dilim değecek. Oradan kalbine varacağım. Seyfi Bey bu çok mahrem bir şey. Yani bunu kimse bilemez. Kim bu adam?
Ee, bu yara, yani yara izi ne zaman oldu?
Doğumda. Doğuştan yani.
Hani bu kadar özel ve ayrıntılı bir şeyden bahsetmesi ilginç tabii. Yani acaba size kim olduğunu söylemeye, anlatmaya mı çalışıyor?
Düşündüm bunu. Yani bu yarayı doğal olarak eşim biliyor. Emre. İşte bir de geçen sene bir doktora gitmiştim ama kadın için herhangi bir hastayım.
Hilal Hanım, izleniyor, gözetleniyor olabilir misiniz?
Nasıl? Hayır, yani olmaz mı böyle bir şey?
Peki bu yaradan başka birine söz ettiniz mi? Oo. Oo. Affedersiniz. Efendim. Hadi be. Neredeymiş? Tamam.